Tarihi olaylarla dini, sosyal ve siyasi bağlamlarından üretilmiş bir şekilde başa çıkmada metodolojik bir hata olduğu gibi, sonra kendi zamanının veya aklının ve düşüncesinin ölçütleriyle taklit etmek isteyen çağdaş bir yazar gelir, bu da bu şekilde düşünen kişinin zihniyetinde ve yönteminde bir sorun olduğunu gösteren bir hatadır. Çünkü tarihi olay kendi zamanının ve bağlamlarının ölçütleriyle değerlendirilir ve tartışılır. Başka bir zamanın bağlamlarıyla değil. Burada ilk belirlenmesi gereken şey çocukluğun ve yaşının ölçütleri ile ergenliğin ve yaşının ölçütleridir. Bir evliliğin veya bir eylemin çocuk tarafından yapıldığını hükmetmek için çocuğun tanımı ve yaşı ülkeden ülkeye, dinden dine ve medeniyetten medeniyete büyük farklılık gösterir ve bu ister semavi ister semavi olmayan tüm dinlerde farklılık gösterir. yirminci yüzyıla kadar yakın bir dönemde Ortodoks Kilisesi'nde kızlar için evlilik yaşı on iki, erkekler için on dört idi. Hatta Yahudilik ve Hristiyanlık kitaplarında evlilik yaşının yorumcularının belirttiği gibi örf, durum ve yaşam koşullarına göre değiştiği belirtilmiştir. Ve hatta modern Avrupa tarihinde birden fazla ciltte yer alan Medeniyetin Hikayesi kitabını inceleyenler, kızlar için altı yaşından başlayan yaşlarda krallar ve soylular arasında evlilik tarihleri bulacaktır. Hatta bunlardan biri iki kez evlenip dul kalmış ve üçüncü kez evlendiğinde dokuz yaşına bile gelmemişti. Ve tarih bize insanların yaşlarının zamanla değil kişinin yeteneğiyle ölçüldüğünü söyler. Aişe radıyallahu anha küçük yaşına rağmen fakihler ve din alimleri arasında sayılırdı. on sekiz yaşında bir orduya komuta eden Üsame bin Zeyd'i gördük. Orduda Ebu Bekir ve Ömer vardı. on yedi yaşında Sind'i fetheden Muhammed bin Kasım Es-Sakafi'yi gördük. Tarihte birçok Arap ve Batılı karakterle tanınan bir durumdur. Eğer şimdi bir tarihi olayı günümüz gerçekliğiyle değerlendirirsek, Usame'nin katılımını ve İbn el-Kasım Es-Sakafi'nin Sind'i fethetmesini çocuklar için bir savaş suçu olarak kabul ederdik.
Bu mantıklı mı?